Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-Kari'a. Mel-Kari'a. Ve mâ edrake mel-Kari'a. Yevme yekûnun nâsu kel-ferâşil mebthûth. Ve tekûnul cibâlu kel-'ihnil menfûş. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ. نَارٌ حَامِيَةٌ. Sığınıyorum Allah'a taşlanmış şeytandan. Allah'ın adıyla merhametlinin, merhametkarın. Felaket. Nedir felaket? Nereden kestireceksin ki nedir felaket? O gün ki insanlar etrafa yayılan pervaneler gibi olacak ve dağlar didilmiş yün gibi olacak. O zaman her kim ki onun tartıları ağır gelirse o hoşnut bir geçinme içinde olacak. Ama her kim ki tartıları hafif gelirse onun annesi bir çukur olacak. Kestirebilir misin o nedir? Kızgın bir ateştir. Yine bu ayetler hakkında anlayabildiğim kadarıyla konuşayım. Tekrar edeyim ki, elbette Allah'ın ayetleri açık ve nettir. Fakat bizler onları eksik anlayabiliriz ve eksik çevirebiliriz. Bize düşen elimizden geldiğince anlamaya çalışmaktır. Allah Teala bu şanlı sureye şöyle başlıyor ki, belirli bir kelimeye tekrar tekrar dikkat çekiyor. Bu kelimeyi ben felaket diye çevirdim. Düz bir çevirisi şöyle, şiddetle çarpan şey. Ancak Türkçe ve diğer diller gibi Arapçada da kelimeler zamanla yan anlamlar ve mecaz anlamlar kazanır. Bu kelime de Peygamberimizin zamanındaki Kur'an Arapçasında felaket, facia anlamı kazanmış. Zaten kısa olan bir surede Allah bu kelimeyi 3 defa vurguluyor. Besbelli şunun için ki bizi onun hakkında düşündürsün, Ve ardından onu sandığımızdan farklı bir şekilde tanımlasın, ona düşünüp durduğumuzdan farklı bir mana versin. Biz felaket veya facia deyince genelde dünyaya yakın önemsize ait şeyleri düşünüyoruz. Mesela doğal afetler veya harplerdeki can kayıpları veya hatta mesela sadece sevdiğimiz birinin bizi reddetmesi veya mesela içinde bulunduğumuz toplumdan dışlanmak. Allah Teala bize bu çarpıcı ifadelerle işte bütün bunları bir kenara attırıyor ve bize öğretiyor ki asıl felaket bunlar değil, ahirettekidir. Bunlar yakın önemsiz hayatta başımıza gelebilir. Ya şunun için ki Allah bizi bunlarla imtihandan geçirip arındırsın veya şunun için ki özellikle fena kimseleri bunlarla cezalandırsın. Ama bunların hepsi geçicidir. Bunların hepsi bize dışarıdan gelir. Ve dolayısıyla bunlar bizim için küçüktür ve asla bizim için kötü değildir. Her ne ki bize kendi gönlümüzün, kendi gönlümüzdeki davranışa dair niyetin dışından gelirse, o bizim için gerçek, gerçek anlamda kötü olamaz. Benim gençliğimdeki bir şarkısında Candan Erçetin'in dediği gibi, güneş, güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa, çiçekler solup solup tekrar açıyorsa, en derin yaralar kapanıyorsa, en büyük acılar unutuluyorsa, neden korkulur hayatta? Söyleyin bana. Ama ne yazık ki kendim başta olmak üzere bizler bunu anlamakta zorlanıyoruz. Oysa gerçekten de şu yakın önemsiz hayatta korkulacak hiçbir şey yoktur. Allah bize bir sınama yazmışsa ne kadar acı olursa olsun, ne kadar felaket olursa olsun onu sabredip geçebiliriz. Her türlü yarayı Allah zamanla kapatır. Yeter ki biz bunu dert edip kendi kendimize işkence ede durmayalım. Peki bu neden böyledir? Neden yakın önemsiz hayatımızdaki en büyük acılar bile aslında bu kadar küçük konulardır? Nasıl ki bu şarkıda da söyleniyorsa.
Cevap şudur ki, birincisi, Allah insanı başkalarının yanlışlarından veya şartlardan dolayı cezalandırmaz. Ve ikincisi, hayatımız bitmeden sınavımız da bitmez. Dolayısıyla başımıza gelen acı gerçekten de sadece bir sınama ve arındırmadan ibaret olmayıp, kendi büyük suçumuz yüzünden olsa da bu bizi eğitmek içindir. Bunu kendi eğitimimiz için kullanıp kullanmamak ve böylece bundan gerekli dersi çıkarıp çıkarmamak bizim elimizdedir. Diğer taraftan ahiretteki felaket ve ceza ise çok farklı. Çünkü oradaki felaket tamamen kendi eserimiz olacak. Bize dışarıdan gelmeyecek. Kendi davranışlarımıza dair tartılarımız ağır gelirse hoşnut olacağız. Tartımızın ağır gelmesi ise şöyle olur ki, özellikle inanırız ve düzgün davranışlarda bulunuruz. Diğer bir deyişle, başka bazı ayetlerde açıklandığı üzere, büyük günahlar ve ağır çirkinliklerden uzak dururuz. Ve böylece Allah'ın karşısına güzel davranmış kimseler olarak çıkarız. Ama kimler ki onların kendi davranışlarına dair tartıları hafif gelmiştir, yani özellikle Allah'a inanmamışlardır ve büyük günahlar ve ağır çirkinliklerden uzak durmamışlardır ve ardından Allah'a tevbe etmemişlerdir. Onlar da tamamen kendi davranışlarının nihai sonucu olarak, tamamen kendi eserleri olarak asıl önemli felakete uğrayacaklardır. Bu yüzden ayetteki ifadeyle onların annesi ahiretteki o sert ceza olacaktır. Buradan şunu anlıyorum. Şuna karşılık ki onlar yakın önemsiz hayatta, dünya hayattaki sınav esnasında, vaktü zamanında arınmamışlar, karakterlerini geliştirmemişlerdir. Bu yüzden ahirette onların eğitici annesi işte bu ağır ceza olacaktır. Karakterlerindeki fenalık ancak bu şekilde temizlenip gidebilecektir. Üstelik ceza bir yönden hiç bitmeyecektir. Şöyle ki, ahirette zamanı gelince Allah onları nihayet bir gün ateş cezasından alsa da onlar o yüksek derecelere asla ama asla erişemeyeceklerdir ki onlara ancak şunlar erişir. Kimler ki inanmışlar ve güzel davranmışlarsa.
Velhasıl, asıl felaket bize dışarıdan gelemez. Ancak ve ancak bu şekilde bizim kendimizden gelebilir. Şimdi, bu suredeki güçlü mesajı düşününce, kendime soruyorum. Sizler de benzer soruları sorun. Ahiretteki bu cezayı düşününce, şu dert edilecek şey midir ki, mesela bizler hane geçindirecek erkekler olarak işimizden atılıp fakir kalırmışız ve hatta üstüne üstlük haksız yere suçlanıp hapse atılırmışız. Asıl felaketin yanında bu önemli midir? Keza özellikle biz erkekler için. Şu ki, şimdiki uluslararası aile kanunları gereğince ailelerimiz de elimizden alınırmış ve sevdiklerimiz bizi terk ederek veya aldatarak bize karşı patronlar ve zengin iş arkadaşlarıyla bütünleşirmiş ve şu ki, eğer zamanımızın bu çok yüksek ihtimaline karşı yeterince ihtiyatlı olursak, o zaman da bekar ve yalnız kalırmışız. Çağımızın işte bu en yaygın haksızlık ve zorbalığı da bir mesele midir ahiretteki asıl felaketin yanında? Hatta mesela diyelim ki düşmanlarımız bize işkenceler edip bizi görünüşte en perişan halde bıraksalar ve hatta görünüşte en fena şekilde küçük de düşürseler, mevcut küçük itibarlarımız da kalmasa, keza bu bir mesele midir? Başımıza gelebilecek trafik kazaları ve doğal afetler ve harpler ve diğerleri de aynen bunun gibidir. Hepsi gelip geçer. Ahiretteki asıl felaketin yanında yakın önemsizdeki, dünyadaki bu sözde en sert felaketleri bile gönül rahatlığıyla göğüslemek gerekmez mi? Nitekim çoğumuz bunların bazılarına uğradık ve başa geleni çekip geçirdik. O halde görmüyor muyum ki? Ne ki benim başıma ciddi bir felaket getirebilir? O halde görmüyor muyum ki? Ne ki benim başıma ciddi bir felaket getirebilir? O sadece ama sadece benim kendimdir. Zira Allah kuluna asla haksızlık yapmaz ve dolayısıyla bana ciddi anlamda ahirette fenalık ve haksızlık etme kudretini sadece ama sadece bana verir. Hatta heyhat! Saydığım bu tür büyükçe musibetleri bırakın, sıradan aksaklıkları bile birçok zaman gözümüzde büyütüyoruz ve hatta felaketleştiriyoruz. En başta maalesef ben kendim. Eğer bunları anlayıp içimize sindirebilirsek, artık depresyon veya kaygı veya öfkeye ne gerek var?
Keza suçluluk duygusuna da gerek yok. Çünkü şayet gerçekten ağır günahlarımız varsa bile hangi müddetçe ki sağ isek hala sınavımız sürmektedir ve dolayısıyla hemen şimdi Allah'tan bağışlanmayı isteyip ona yönelebiliriz ve böylece ahiretteki tartımızı ağır getirebiliriz. Aklımız, gönlümüz için işte terapi, işte şifa, işte gerçekler. Bakınız ki kısa bir surede ve üstelik ilk bakışta sert ifadeli görünen bir surede aslında nasıl bir mutluluk sırrı var. Üstelik bu şekilde sadece ahirette değil, kendilerine ömür yazılmış olanlarımız daha dünyada bile en büyük başarılara erişebilir. Nasıl ki daha önce Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ona kutluluk ve selamet versin ve onun yakın arkadaşları radıyallahu anhum, Allah onlardan razı olsun, <clears throat> Allah onlardan razı olsun, bunlara eriştirildilerse. Bu şekilde metanet ve sabır ve cesarete ulaşmak sayesindedir ki, birkaç kişi olarak yola çıkan o büyük öncülerimiz, sadece seneler içinde Allah'ın desteğiyle ve onun bolluğundan olarak yeryüzünün en muzaffer ve en güçlü devlet büyükleri oldular. Kim bilir, belki Allah Teala bizlerin ve gençlerimizin bazılarına da bunların benzerlerini nasip edecektir. Ama elbette büyük şeyler bir günde meydana gelmez. Antik büyük bir filozof mealen diyordu ki, nasıl ki bir incir bile bir günde yetişmezse ve bunun için bile uzunca bir süreç gerekiyorsa, elbette bir insanın aklı, gönlü de bir gün içinde olgunlaşmaz. Bu öyle bir çalışmadır ki sürekli öz eğitim ve uygulama isteyip yıllar sürer ve hatta nihai anlamda ömür boyu sürer. Nitekim Hazreti Ebubekir bir günde Hazreti Ebubekir olmadı. Hazreti Ömer bir günde Hazreti Ömer olmadı. Hazreti Ebu Zer bir günde Hazreti Ebu Zer olmadı. Öyle ki Allah Teala bizzat Peygamberimizi bile Kur'an'da bazı ayetlerde azarlayıp uyararak şunu sağladı ki zamanla karakterce daha da olgunlaşsın.
Onlar Allah'ın böylesi ayetlerini tekrar tekrar okuyup anlayarak ve içlerine sindirerek ve ardından uygulayarak arındılar, karakterlerini geliştirdiler. Onlar aynı zamanda mümkün olduğunca yeryüzünde Allah yolundaki bir toplumca dayanışma ve eşitliği sağladılar. Toplumca diyorum. Çünkü insanın şahsi arınmasının bizatihi bir parçasıdır ki kendisi diğer insanların da faydasına çalışsın. Topluma fayda vererek arınmak, bir yandan özellikle muhtaçlara ve diğer gerekli kimselere maddi yardım vermektir. Ne kadar ki elinden gelirse. Diğer yandansa yeryüzünde hakkaniyeti uygulayıp sosyal eşitliği, adaleti sağlamaktır. Ne kadar ki gücün yeterse. Bu görevi ihmal ettiğimiz ve yakın önemsiz hayatın önemsiz felaketlerinden korktuğumuz için zayıf düşüyoruz. Böylece şimdilerde ailelerimiz dağıtılıyor ve fert fert birer verimli köle haline getiriliyoruz. Yani gözümüzde büyüttüğümüz yakın önemsiz hayatın felaketlerine de kendi kendimizi atıp duruyoruz. İşte bu noktada bu kanaldaki şu düsturumuzu hatırlayarak sözü bitirelim. Önümüzde sadece iki seçenek var. Ya toplumca dayanışma ve eşitlik ya da kölelik.